Herkese merhaba. Güvenli Vize Danışmanlık Şirketi'nden ben Murat. Bugünkü konumuz arkadaşlar Polonya, yani Polşa. Polşa'ya kimler gidebilir arkadaşlar? Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Rusya, Afganistan, Türkiye'de çalışan ya da yaşayan tüm yabancı vatandaşlarımız Polonya'ya gidebilir. Şimdi Polonya'ya gitmek için neler lazım? Arkadaşlar, Polonya'ya gitmek için öncelikle sizin pasaportunuz olması lazım. En az 1,5 sene süresi olması şart. İkamet izniniz olması şart arkadaşlar. Eğer sizin ikamet izniniz ve pasaportunuz varsa, tabii ki de süreli pasaportunuz varsa siz Polonya rahatlıkla gidebilirsiniz. Şu anda kaçak durumda olan arkadaşlarımız var. Onların ikamet izni yok. Onlar nasıl gidebilir? Arkadaşlar, biz sizlere ikamet izniniz olmazsa dahi sizlere biz yardımcı olacağız. Şimdi Polonya'ya gidersem kaç saat çalışacağım ya da maaş ne kadar? Biz genellikle şu anda bize başvuru yapan müşterilerimize, Polonya'ya gitmek isteyen tüm yabancı vatandaşlarımıza 800 dolardan başlangıç maaş alabilirsiniz diye bahsediyoruz. Ama normalde 800 dolar değil. 1000 dolar, 1300, 1500 dolar maaşla çalışabilirsiniz. Ancak siz Polonya yeni geldiniz ve yeni işe başladığınızda biliyorsunuz ki hemen bu maaşı alamazsınız. Biraz çalışmanız, biraz emek vermeniz ve kendinizi göstermeniz lazım. Ondan dolayı arkadaşlar Polonya'da maaşlar 800 dolar olarak biz söylüyoruz. Arkadaşlar, biz sizlere iş bulacağız. Sözleşmeli ve davetiyenizi, vize işlemlerinizi, orada sizin rahat yaşamınız, yani orada rahat çalışıp oraya yerleşene kadar biz sizlerin yanınızda olacağız. Eğer de başvuru yapmak isteyen arkadaşlarımız ve ofise gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa bizim numaramız var arkadaşlar. Bize Instagram üzerinden ulaşırsanız ya da WhatsApp üzerinden ulaşırsanız sizlere adres, konum atacağız. Ofisimize bekleriz hepinizi. Sizlere %100 garantiyle Polşa'ya çalışmak için yardımcı olacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoş, sağ olun. Sayfamızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.